Arkadaşlar merhabalar, Kara Akademi kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz benim Kenan Kara ile Geometri YouTube kanalım var ama ekstradan bu yan kanalı açmak istedim. Bu yan kanalı açmaktaki sebeplerim ve amaçlarım nedir? Biraz sonra onlardan bahsedeceğim. Ama en büyük sebep MEB kitapları. MEB kitaplarındaki soruları burada sizinle birlikte çok güzel bir şekilde inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz ve yeni kalıpta soru varsa şunlara dikkat et diyeceğiz ve sizi çok güzel bir şekilde yönlendireceğiz. MEB kitabı bence aşırı derecede önemli. Niye? Ben ÖSYM'de bir yazar olsam ya biz 9'da 10'da 11'de 12'de öğrencilere ne anlatmışız? Öğrencilere hangi tarz soruları sormuşuz deyip bakarım sorulara ve oradan esinlendiğim sorular mutlaka olur arkadaşlar. Soruların hepsi olmasa bile hani yarıya yakın sorusunu MEB kitabından devşirme bir şey yaparım. Yani ben olsam öyle yaparım ki o tarz sorularda Milli Eğitim yani ÖSYM'nin sorduğunda görüyoruz da zaten. O yüzden buradaki yaptığımız içerikler aşırı derecede önemli. Şimdi buradaki kanaldaki sebeplerim nedir ya da amaçlarım nedir onlardan bahsedeceğim. İlk amacım şu: 2025 tayfayı güzel bir şekilde sınava hazırlamak. Evet, ilk gelenler 2025 tayfa ya da daha öncesi tayfa oldu. Hoş geldiniz. Bana destek olmak için geldiniz ama ben size burada bu kanalda daha fazla destek olacağım. Destek olurken ne yapacağım? Dediğim gibi MEB kitabındaki soruları, ÖSYM hangi soruları çıkartır ya da hangi yerinde sorular, hangi yeni kalıpta sorular var, hepsini tek tek karşınıza çıkaracağım. Yarın ilk videomuzla başlayacağız. Açılar videosu olacak. 9. sınıf kitabını açacağız ve oradaki alıştırmalardaki güzel soruları, karşınıza çıkabilecek soruları beraber burada tartışacağız. Sadece çözüp geçmeyeceğiz. Öneminden bahsedeceğiz. Belki de şu tarz soru da gelebilir dediğimiz noktalarda olacak ve sizi burada güzel bir şekilde yönlendireceğiz. Mesela üçgenleri 9. sınıf kitabından halledeceğiz. Dörtgenleri 10. sınıf kitabından halledeceğiz. Çember 11, işte katı cisim, işte çember analitiği gibi konuları da 12. sınıf kitabından halledeceğiz ve sınav sonuna kadar, yani sınav zamanına kadar biz buradaki MEB kitabındaki bütün geometri sorularını sizinle birlikte çok güzel bir şekilde çözeceğiz ve çok değerli ve çok güzel şeyler öğreneceksiniz dostlar. Evet, 2025 tayfaya bunu yapacağız. Tekrardan hoş geldiniz. İlk gelen sizsiniz. Çok değerlisiniz. Sonrası tayfa için, 2026 ve sonrası tayfa için neler yapacağız? Biliyorsunuz ben Kara Akademi'yi kurdum. Sadece YouTube'da değil, aynı zamanda Zonguldak'ta bir dershanenin içinde işte kütüphane hizmeti, koçluk sistemi falan vereceğim. Ben Milli Eğitim'den istifa ettim. Onu da biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bilmiyorsanız da söyleyeyim. Ama öğrencilerden uzak kalamam diye öğrencilerle iç içe olmak için 2 gün ya da 3 gün orada takılmak için Kara Akademi'yi kurduk. Söylemin içerisinde. Ve söylem içerisinde de güzel işler yapacağız. İşte koçluk, deneme kulübü, derse girme, ders anlatma gibi işler yapacağız. Orada öğrencilerimizi nasıl yetiştirdiysek matematik anlamında, matematik ve geometri anlamında yönlendirmeler yapacağız ya. O yaptığımız yönlendirmelerden İşte bazı teknikler, taktikler vereceğiz ve videolar çekeceğiz. O videolarda yine Kara Akademi'nin içerisinde olacak. Yani rehberlik videoları olacak. Yani matematiğe nasıl ya da geometriye nasıl düzgün bir şekilde çalışılır? Nasıl çalışırsak hangi konuma geliriz? Onları tek tek belgeleyip videolarla size göstereceğim ve belki öğrencilerin de geldiği noktayı da size göstereceğim. Yani bir nevi rehberlik anlamında güzel işler olacak arkadaşlar burada. Sonrasında ne olacak? Bir de 9 ve 10. sınıflar için söyleyeyim. Biliyorsunuz bu sene 9. sınıf kitabı yenilendi. Hatta önümüzdeki sene bir daha yenilenecek diye duydum. 9. sınıf kitabını kesinlikle ama kesinlikle burada MEB kitabını çözmeyi planlıyorum. Ama 9. sınıf kitabı nasıl yazıldıysa, hangi amaçla yazıldıysa, hangi amaçlar doğrultusunda bizim konu anlatmamız isteniliyorsa o şekilde konu anlatımı yapacağım. Yani sadece soruları çöz geç şeklinde değil. Mesela kitabın içerisinde GeoGebra'yı kullanma var orada. Yani o teknolojik bilgileri de burada video içerisinde aktarıp, yani kitap neyse, hangi amaçla yazıldıysa o amacı tamamıyla hatta fazlasıyla sizin karşınıza getireceğim. Kitaptaki soruları çözeceğim. Matematik, geometri ne varsa hepsini halledeceğiz. Ve hatta fazladan işler de orada yapabiliriz. Amacım 9. sınıfı yapmak, hatta amacım 10. sınıfı da yapmak. Çünkü 10. sınıf kitabı da bu sene yenilenecek. Yani gücüm yeterse 10. sınıfa söz vermiyorum ama gücüm yeterse 10. sınıfı da yapmayı planlıyorum dostlar. Şimdi şu an aklımda olanlar bunlar. Sizler beni yönlendireceksiniz. Diğer kanalımda da zaten sizler beni yönlendirdiniz. Hocam şu olsa iyi olur dediğiniz şeyleri de yoruma yazarsanız ben elimden geldiğince güzel şeyler yapacağım. Hatta MEB'deki soruları bile burada paylaşabiliriz. Daha tam emin değilim. Onların da araştırmasını yapıp burada neler yapacağımızı tek tek söyleyeceğim. Ama burada MEB ile ilgili karşımıza çıkabilecek bütün soruları sizinle birlikte tartışacağız ve çok güzel işler yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi 2025 tayfa hoş geldiniz. Desteğe geldiniz ama ben size daha fazla destek olacağım burada. Elimden geldiğince güzel işler yapacağım ben. Size elimden geldiğince güzel yetiştireceğim sınava kadar. Benim size en son şunu söyleyeyim. Ya burada PDF falan veremeyeceğiz ya. İşte aralarda boşluklarda falan bakarsınız. Çok faydalanacaksınız. İşte okula giderken yolda bakarsınız. Yani sizi eğiten videolar olacak yine burada. Çok kaliteli videolar sizleri bekliyor arkadaşlar. O zaman yarın ilk videomuzda, açılar videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better.